Herkese merhaba, oyun günlüklerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaydediyoruz mu? Kaydediyoruz. Bir saniye, kusura bakmayın. Hop. Tamam. Bu sefer böyle kaydediyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar.
Ten seconds remaining.
Bugün ne alsam ne alsam. Rastgele değil. Rastgele döndür.
Five seconds remaining.
İyi, Okay. Ee, Lycan'ı alabilirim mesela. Biz neyiz lan?
Prepare for battle.
A wolf in man's clothing.
Lycan'ı aldım. Ben bitten gidiyorum abi bu arada.
Beware the wolf.
Abi bu tarafa gitsen olur mu?
Thirty seconds to battle.
Yes.
Tamam lan. Ricky.
Huh.
Aha. Abi şuna gidiyorsun da orada şey var.
The battle begins.
Ricky ölecek.
Ha! The savagery starts now.
Öf.
I look to battle.
Kaç Ricky, Ricky. Abi Ricky manyak mı ya?
On the trail.
Bir saniye beyler. Ricky'ye geliyoruz. İyi, buna basıyoruz. Aa. Ricky kızmış lan. Aa ya. Neyse.
Hunting. Mine now. The wolf hunters.
Niye vuruyorsun abi? Vurma o kadar saçma ki.
Ah!
Abi tamam da niye vuruyorsun?
Shredded. In my father's name.
Abi
My territory expands.
yaptığı şeyler o kadar saçma ki. Yanlış item almışım. Tank olacak. Gerizekalı.
Now my wolves will feast.
Fealty to none. Wolves need no armor.
Abi atıp durma şunu.
I rip your flesh.
Ya manyak mı? Bu nedir ya?
As it please you. The wolf is at your door.
Al amına koyayım. Geri.
Denied! Indeed.
Allah Allah.
Rend asunder. Gather, wolves!
Basit.
Of course.
Yavaş. Basit. Gene yanlış hareket.
As must be. Call to battle. So you say.
Bakalım böyle kalite nasıl olur?
For the honor of my house. Double kill.
Kim double kill yaptı ya?
Tooth and nail.
Yok deve. Bizim takım ne iyi? Bizim takım yaptı. Güzel, hoş. Verdi mi? Verdi. Hop.
In savage fury. Dearly paid. Ah, my instincts are keen. Gather, wolves!
Dur kurt.
On the trail. Attack!
Rip your throat. Fealty to none.
Lastik şeysinden yapamadım. Üzdü. Ya ne sayını sattı bu da ya.
Onward. As must be. Wolves need no armor. For the wealth of my house.
Bir kastırmama izin vermiyor şerefsiz.
I am the Alpha Wolf. Call to battle. I'm under attack!
At dur, at dur. Ben şimdi sana göstereceğim atmayı. Bir ultimi açayım. Açınca göstereceğiz sana.
Yes.
Radiant structures are fortified.
Hop.
Now my wolves will feast. I rip your flesh. Beware the wolf.
Geliyorum wolflar.
Hunting. As it please you.
Aa, sıçtım oğlum şimdi ağzına.
Ah, my instincts are keen.
Madem buraya gidiyoruz. Gel lan kule altına. Gelin savaşalım.
The wolf runs. The honor of my house increases.
Aa, altıncı seviye oldu. Sıçtım oğlum ağzına.
Shredded.
Your top tower is under attack.
Ah. In my father's name!
Yok.
Metamor... Hunting! I love to battle.
Your top tower is under attack.
Of course.
Hay amına sokayım.
So you say.
Neyse. Yanlış hareket.
Gather, wolves! Attack!
Abi yanlış hareket yapıyorsun. Bak gene ağzına sıçacağız şimdi.
Renda.
It wasn't worth it.
May your house long record your name. For the honor of my house.
Kurt da öldü bakıyorsun ama neyse.
Tooth and nail.
Durmadan bana kill verip duruyor ya şerefsiz. Manyak.
The wolf runs.
Tahmin ediyorum oynamayı bilmiyor. Bir saniye. Ay, kaydediyorum kendimi de.
Fealty to none.
Ya da ben çok proyum. Bence ben çok pro olma ihtimalim çok fazla.
Bloody.
What the fuck? Sen kimsin ya?
In savage fury.
Hop.
Ah, my instincts are keen.
Geri.
Ah!
The enemy's middle tower has been denied.
Kim dirightladı ya? Ha, karşı taraf dirightlamış.
I look to battle. The wolf is at your door.
Allah'ım gene ölecek.
Hunting.
Your top tower is under attack.
Yes. In my father's name, a shift in power.
Your top tower is under attack.
C C.
As it please you.
O değil.
Your top tower is under attack.
Hadi push'un Allah'ını yapıyoruz şu anda.
Wolves need.
Var, ultim açık olsaydı var ya.
Tower has fallen.
Ağzına sıçmıştım ama. Ulti açık değil, ne yapacağım?
So you say.
Ee, yardım. Aynen. Kurt. Gel kurt. Takip. Şunu takip. Sonra şu kurt. Eyvallah hacılar. Sizin gibi takım olduğunda çok güzel oluyor. Hayat paylaşınca güzel oluyor. Mesela şu göt olanı kaçamayacak şimdi.
Is no time. For the honor of my house.
Allah kahretsin. Geri kaçtı. Üzdü.
Wolves need no armor.
Hop, o kadar da değil. Geri.
Of course.
Yavaş. Öldüremediler. Za.
As must be.
Götünüzü sikeyim. Ama çok efsane kaçtım. Ama acaba. What? Hay ben böyle kliplerin. <laughs> Bence de çok komik.
Ay, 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 ay. İlk killimizi verdik. Kız.
Radiant structures are fortified.
Bir de oyundan anlasan o kadar mutlu olacağım ki.
My birthright shall be avenged.
Al hacı al. Neyse.
Beware the wolf.
Go. Mu.
Dominating. For the honor of my house.
Ben neredeyim lan?
Attack! On the trail.
Az siktir hayaletler. Hop.
Call to battle.
Az siktir. Oha, bu kadar dedik, bu kadar dedik, bu, böyle yola değil.
Pacification.
Yolun Allah'ını yapmayın. Allah değil yola. Allah kahretsin yolu, fuck yolu. Fuck yolu. Yolu. Oh. Efsane kaçabiliyorsunuz. Çok efsane kaçıyorsunuz hatta. Allah kahretsin. Geri, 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 geri. Gözünüzü seveyim, geri çekilin. Oh. Bir LoL'ü göstereceğim ben sana da dur.
Fealty to none.
LoL yazdı şerefsiz.
Your middle tower is under attack.
Allah'ını seven geri çekilsin.
Of course.
Your middle tower is under attack.
Al mid. Wait, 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 wait.
As you please you.
Hop. Yola. Ha yok yok. No al mid.
Shred it.
Böyle de gitsek de olur. Hop al bakalım.
In savage fury.
Kaçırırsan senin gibi oyuncu olmaz olsun. Kaçırdı yemin ediyorum. Olmaz olsun. Batsın bu dünya. Ya gelmiş.
Ah, my instincts are keen.
Gel amına kodum. Ne çıkmışın? Bir bok çıkmamışın.
Now my wolves will feed.
Oo geri.
Onward.
Beyler geri. Kurtlar öldü.
Hunting.
Ee, yardım. Help.
Your middle tower is under attack.
I long to battle.
İyi burnumdan. Neyse.
Abi burada o kadar almit yapıyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Gelmişsiniz. Kız atla şunun üstüne. Atlasana kız. Vay anam vay. Kaçtı mı? Kaçtı mı lan? Yok. Kaçamadı. Git kaset at. At at at. Ölmezsin at. Aa, dinlemiyor ki. Yok. Alex kim ya? Slark. Yardırıyor. Yardırsın. Yardırmak güzel bir histir. Güzeldir. Hop. Yok. Kaç. Abi gelirseniz buraya o kadar hoş olacak ki. Hop. Gayreseptür. Ve sen Allah'ın yaptı. Hop. Öldü. Kaçırdık be. Üzdü. Hop. Koruyorum, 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 koruyorum. Bu ne ya? Bu beni yeneceğini mi sanıyor? Vallahi Allah Allah. Lycan böyle gitsin. Ölmeden. Sonra da bunu buraya atıp bunu alsın. G G, aynen G G çok güzel gidiyor ha. Şimdi benim adamlar nerede? Aha. Kurtlar. Ay, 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 ay. Hop. Kurtlarımız öldü. Geçmiş olsun. Al bro. Kaç kilim var lan? dört kilim var. Yüzdü. Lider ben değilim. Alex ne oynuyor lan? Ha, bu karakteri sevmiyorum.
As it please you. Ah,
Alın. Ama geri.
the wolf is at your door.
Eyvah. Niye kaçıyorum lan?
Hunting.
Ne yapıyorum lan ben şu anda? Öf.
Indeed.
The enemy's middle tower has fallen.
For the honor of my house.
Kurtlar.
In savage fury. So you say.
The enemy's middle tower has fallen.
Bu sefer de mana kalmadı.
Need no armor.
Kill adam benim. Lanet olsun dostum. Çok iyi oynuyoruz ya bu oyunu. Alamadık.
Shred.
The enemy's middle barracks has fallen.
Paramız yetmedi.
The enemy's middle barracks has fallen.
Lanet olsun dostum. Çok iyi oynuyorum. Kurt geri çekil.
On the trail.
Ee, o kadar da geri değil. Kurt geri.
I take that.
Aferin like.
In my father's name.
Kurtlar nerede lan? Yok.
Your top tower is under attack.
Neyse alın buralar.
Rip your throat.
Kim var lan burada? Bu ne lan?
Your top tower is under attack.
Hop.
Your top tower is under attack.
I'm under attack. Indeed.
Your top tower is under attack.
Rip your double kill.
Kim neyi nerede öldürüyor ya? Hop. Geri.
Call to battle.
The enemy's bottom tower has fallen.
My skill set is narrow, but very sharp.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tooth and nail. Ah, my instincts are keen.
I look to battle.
Kaçıncıyım lan? Oha. İki, dördüncüyüm.
Beware the wolf.
Oha what?
Gather wolves.
Yep.
The wolf lay
Yep. Öldük. Ben neredeyim?
side. Flame.
Öl Kurtlar nerede? Kurtları kesmişler. Olsun.
The enemy's middle tower has fallen.
O da öldü.
Death reviles me.
Oha kaçtı? Herkes bağlantıyı kesmiş. Muhtemelen üçü şeydi çünkü. Gruptular, partiler. Mask of Madness bunlar.
Not even a contest.
Kimse bir bok çıkarmamış lan aslında. Özellikle Ricky.
Join the pack.
Ricky nasıl dokuz kill var ya? K S ata ata demek ki.
The wolf runs.
Kisi ata ata. Hmm.
Fealty to none.
Burada da böyle gelelim.
The enemy's middle tower has fallen.
Bunu da basarım. Kim, kimi öldüreceksin daha ya? Ben de kendimi bari kutsayım da.
Ah.
Yok.
Yes.
Gitmeyelim.
Gather wolf!
What the fuck? üç F.
Ready.
Yapamadım.
Hunting.
Kaç? iki F. Pardon. Kahretsin dostum. Çok iyi oynuyorum ya.
Dire victory.
Yes.
Yes!
Aynen öyle moruk. Pekala arkadaşlar. Niyeyse maçları çok hızlı bitirmeye başlıyorum ha. Neyse bakalım. Durumumuza bakalım. Son zamanlarda çok iyi oynuyorum ha. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.